Bugüne kadar söylediğin en büyük yalan nedir?
Ben düşündüğün kişi değilim Murat.
Nasıl yani?
Neresinden başlayayım anlatmaya bilmiyorum şu an. Pardon. Buna bakmak zorundayım.
Lütfen.
Efendim?
Hemen bana gelmen lazım Hayat.
Niye?
Çünkü Didem burada.
Onun orada ne işi var ya? Tamam, geliyorum birazdan. Benim çok acil eve gitmem gerekiyor.
Niye? Bir sorun mu var?
Babam rahatsızlanmış.
Ya demek ki iki tane Suna Pektaş var. <laughs> Ne hoş, ne enteresan.
Ya değil mi? Bazen ben bile şaşıyorum.
Ha, siz amca kızısınız o zaman.
Kuzeniz işte.
Ya.
Babalarımız rahmetli babaannemize pek düşkünlerdi.
Ay.
Bize de onun ismini verdiler işte.
Ya. Sen de bir anda böyle ben Suna Pektaş'ım deyince böyle bana bir anda kal geldi. Dedim ki bu kız estetik falan mı yaptırdı acaba? <laughs> Şaka tabii, çok severim Suna'yı ben. Demek hayat da diyorlar ona.
İşte karışmayalım diye hep.
Aa.
Neyse. Ne ikram edeyim ben size?
Soda istiyorum, tıraşlanmış limon ve biraz zencefil olsun. Yani zahmet olmazsa bebektim. <laughs>
Seninle gelmemi ister misin?
Yok yok, gerek yok.
Ya bir şey lazım olur belki, doktor, ambulans falan.
Gerçekten gerek yok. Zaten ben o kadar önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yaşları bilirsin. Biraz da naz.
Bak gerçekten gelebilirim.
Buraya kadar bırakman yeter.
Peki o zaman.
Oldu madem.
Gidiyorum.
Hadi git. Yarın görüşürüz anlamında. Ayrıca bugün için, her şey için tekrar tekrar teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Ne zamandır böyle güzel vakit geçirmiyordum. Oldu o zaman. Abi bak bir telefon mesafesindeyim, tamam mı?
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ay, yetiş Hayat yetiş. Kurtar beni bu kadından.
Ne işi varmış ki burada, ben anlamadım. Derdi neymiş?
Ben nereden bileyim? Babam gelirse ayvayı yeriz. Ha bu arada amca kızıyız. İkimize de babaannemizin adını vermişler ona göre.
Babaannem mi?
Hı.
Affet beni dolunay suratlım. Günlerdir uyku uyuyamıyorum. Ağzıma lokma girmiyor.
Havale mi geçiriyorsunuz acaba?
Herkes ikinci bir şansı hak eder kadife yüreklim. Senden özür dilemeye geldim. Büyüklük yapıp affedersen tabii.
Şaşırdım. Büyük sürpriz oldu.
Asıl <laughs> benim için büyük bir sürpriz oldu. Üzerindekiler Murat'ın mesela. <laughs> Ama bana ne oluyorsa. Biz ayrıldık artık, beni ilgilendirmiyor nasıl olsa.
Yok yok, aman öyle değil. Yatta toplantı vardı. Ben kazara suya düştüm. Mecbur kaldım bunları giymeye.
Ya beni affedemeden karanlık sularda kaybolup gitseydin? Allah'ım seni bana bağışlamış o. Çok şükür.
Niye? Nikahına mı alacak?
Mahatma Gandhi ne diyor? Bir milletin ahlaki gelişimi hayvanlarıyla nasıl davrandığıyla ilgilidir. Yok öyle değil o yani galiba.
Beyni yanmış diyeceğim ama öyle bir organı yok. Susuyorum.
Affetmek güçlere has bir özelliktir. Sevginin olduğu yerde hayat vardır. Ha sen benim doğamsın. Böyle iyilik çiçeğimsin. Ha sana karşı hatalarım olmadı mı?
Oldu oldu. Hem de sürüyle.
Öyle deme ama lütfen. Çok utanıyorum. O zaman korkunun, hırsın tuzağına düşmüştüm ben.
Dalga mı geçiyorsun?
Hayır, senden özür diliyorum. Lütfen bu meyve sepetini dostluğumuza atılan bir adım olarak kabul et. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsin. Light ve düşük kalorili ürünler. Senin yanakların biraz donmuş ya. Ayrıca senin formuna da dikkat etmen gerekiyor tabii. Bundan sonra haset, gıybet, hırs yok. Affettin mi beni? Affet beni. Affetmezsen şuradan şuraya gitmem. Kapının önünde yatarım.
Yok yok, yatma. Gerek yok. İyi madem. Yani geçmiş geçmişte kalsın. Madem bu kadar üzgünsün.
Süper. Tamam o zaman. Gitme vakti. Gönül hiç ayrılmak istemiyor ama. Kalp kalp kalp. Siz beni geçirmeyin. Ben kendim giderim. Bye bye.
Bu arkadaşın sorunu ne? Yaptıklarından dolayı pişman anladığım kadarıyla.
Oha ya, Hollywood gör beni. Bayağı Best Acting ödülünü falan istiyorum ya. Yalnız o Murat'ın tişörtünü giymişti ya. Yuh. Bunu var ya böyle kafasına atacaksın. Neyse, sakin. Sakin. Alo Cenk. Sana çok fena işim düştü tatlım. Acil görüşmemiz lazım.